Evet arkadaşlar Uludağ'dan çıktım. 2230 metrede fabrikaya uçarak gidiyorum.
Çatıya dönüp Abi geliyor. Üstüne inmesin bak. dönüp dönüp duruyor. Yavaş. Yavaştan git. Lan tutturamayacak.
Sabah erken saatlerde Uludağ'a çıktık arkadaşlarla. E, yamaç paraşütü uçuşu yapmak için. Fabrikaya geç kalmayayım diye erken saatlerde çıktık. Fakat bir 5-10 dakika geç kaldık. Geç kalınca da fabrikaya iniş yapmak istedim. Tam bahçesine denk geldik. İyi oldu, güzel oldu.
Çatıya dönüp Abi geliyor. Üstüne inmesin bak. dönüp dönüp duruyor. Yavaş. Yavaştan git. Lan tutturamayacak. Aleykümselam.